Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı tebrik ederek, tüm bu ruhta olan herkese selam ve sevgilerini iletti.
Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a. Büyük Türk ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile gürledi gökler. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. otuz Ağustos Mustafa Kemal Atatürk'ün Ya Rabbi, Ya Rabbi bu milletin boynunu bükme. Ya Rabbi Türk milletine zafer nasip et diyerek dua edip de çıkmış olduğu yolculukta büyük bir zaferin gerçekleştiği gündür. otuz Ağustos Türklüğün devlet olduğu gündür. Yeniden Cumhuriyet'in kurulduğu gündür. otuz Ağustos'u kutlamayanlar, otuz Ağustos'u anlamayanlara diyecek hiçbir sözümüz yok. Ama otuz Ağustos'un ruhunu anlayanlara, Cumhuriyet'in ruhunu anlayanlara, Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri olanlara selam olsun. otuz Ağustos kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm.